Merhaba, bugünkü videonun konusu yemekte eleman seçimi. İşe alım kararı vereceğimiz bir kişinin gereken özelliklere sahip olup olmadığını yemek masasında gözlemleyerek değerlendirebileceğimiz bazı noktalar şunlardır. 1. İletişim becerileri. Karşısındakileri dinleyip dinlemediği, düşüncelerini açıkça ifade edip etmediği. Sohbet sırasında kullandığı mizah anlayışı ve samimiyeti iyi bir iletişimci olduğunu gösterebilir. 2. Takım çalışması. Diğer misafirlerle nasıl etkileşimde bulunduğu, işbirliği ve sosyal becerilerini yansıtabilir. Diğerlerine yemek servis ederken veya masayı toplarken ne kadar istekli olduğu yardımseverliğini yansıtabilir. 3. Stres yönetimi. Yemek sırasında gergin olup olmadığı veya stresli durumlarla başa çıkma becerisini, zorlu durumlarda nasıl